Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu geçiyor, çekiyoruz. Geçelim. Arkadaşlar bu bölümde sadece evimizi yapacağız. Evden başka bir şey yapmayacağız. Onu da söyleyelim. Benim için sorun yok tabii arkadaşlar. Size ses gelmiyorsa özür dileyebilirim. Çünkü kulaklık mulaklık kullanıyorum. Şu an. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde oynamaya devam edeceğiz. Her zaman. Merak etmeyin kesinlikle. Arkadaşlar da kaydın kaç dakika olduğuna bakmam lazım. Yoksa arada bırakıyor da. Ondan arkadaşlar. Hadi gir gir. Senle mi uğraşacağım? Gir. Arkadaşlar Minecraft videolar bayağıdır gelmiyordu arkadaşlar. Yeni seriye başlıyoruz. Minecraft Survival bir. Ana arkadaşlar bir dakika bir şey yapmayı unuttum arkadaşlar. Bir dakika sadece hemen yapıp geliyorum. Birazcık yavaş olabilir. Sesleri taşı şurada şuna. Bu ne bu ne? Evet arkadaşlar devam edebiliriz şimdi. Niye soruyor diye sorarsanız da Mayma ağaçları tek de kırmaya yarıyor arkadaşlar. Onunla çok uğraşmak istemediğim için böyle bir şey yaptım. Değil mi arkadaşlar? Çok güzel oldu bence ama sizden, sizi bilemem sizce. Bir sonraki bölümde böyle bir şey istemezseniz kaldırırım arkadaşlar. İsterseniz de durar. Yorum atmayı lütfen unutmayınız. Yorumu lütfen atın. Allah rızası için atınız arkadaşlar. Lütfen bakın. Lütfen. Allah rızası için atın arkadaşlar. Her yorum bana bir destek. Bu video bir like gelsin ikincisini çekerim. Arkadaşlar bu bizim harita değil. Harita kayboldu arkadaşlar. Arkadaşlar Nisin harita açacağım.
Koy. Arkadaşlar Minecraft videonun başka Brawl Stars videosu da çekelim mi sizde? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayınız. Çekersek benim için sorun yok arkadaşlar. Çekmezsek sorun yok arkadaşlar ama çekeriz illa da. Ne zaman çekeriz onu bilemiyorum. Çekmemiz için sadece Brawl Stars istiyorsunuz mu diye bir yorum atın sadece. İstemiyorsanız ben geri kalanına karışmıyorum arkadaşlar. İsterseniz sizin sorunuz. Ben bir şey diyemiyorum size şu an. İstemiyoruz de sizin isterseniz siz, siz benim güzel sekiz takipçimsiniz. Sizi çok seviyorum. <laughs> Girdik arkadaşlar. Çok, çok, çok kötü yerde doğduk arkadaşlar ya. Allah'a bu ne biçim yermiş ama maden kasası bir dakika. Her zaman bunu yapıyorum. Pek istemiyorum. Sonra bitiyoruz. Biraz şunu açmam lazım. Arkadaşlar hadi gidiyoruz. Burada siz kardeşler. Yapamıyoruz. Nasıl hızlı gidiyorum da. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü yerde doğduk ya. Çok kurtarmadık. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Sizce Roblox Kereste kadar iki videoları gelsin mi? Videolarım çok izlenmiyor arkadaşlar. Sadece onun için iki like. iki like'tan fazlasını istemem arkadaşlar onun için. iki like atarsanız videoların devamı gelecek arkadaşlar. Minecraft için bir Brawl Stars için üç isterim. Kesinlikle videolarınızı beş hatırlamam şu an. Çok güzel oluyor işte arkadaşlar.
Arkadaşlar. Nasıl size bir daha video video arkadaşlar. Bu video çekmek için yeni telefon aldım, yeni kulaklık aldım, yeni ses mikrofon da alacağım yakında yine. Sırf hepinizin sizin video kalitenizi artırmak için. Bakın değiştirmeyin beni. Lütfen. Bakın lütfen. Size diyorum. Sadece bir abone olun. Abone olmasanız da olur. Like atsanız benim için yeterli. İleride zaten çok büyük bir YouTuber olacağımı biliyorum. Bunu da bilirsem tabii. Ama abone sadece adam akıllı abone mi? Sadece abone istiyorum. Onun için de ona da gerek yok. Ben Enes Batur gibi insan isterim. Küfür vesaydı gibi küfür etmiyorum arkadaşlar. Gibi ama yeter. Arkadaşlar ben normalde küfür etmem, bir şey etmem ama hiç telif yemiyorum arkadaşlar. Zaten telif hiç yemeyeceğimize yüzde yüz eminim. Ondan arkadaşlar arkadaşlar size kısa video çekeceğim bir tane arkadaşlar. O da şey olacak. Nasıl hafıza kartına uyuyor mu uyumu atılır arkadaşlar. O zaten yapacak bir yer yok. Ev yapımı çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ev yapımı. Ben siz korkmayın. Nasıl yaparız? Tahtadan ev yapımları. Tahtadan ev yapımları Minecraft'ta. Arkadaşlar yeni ev yapımı yapamıyorum. Yapamıyorum. Hepimize.
No problem. Çok güzel bir ev yaptım. Arkadaşlar mis güzel olacak değil mi? Bunu bitirmişsiniz. Arkadaşlar. Bir ev yapsa geçiyor şu an arkadaşlar. Şu an benim yeri kasıyor. Bilmiyorum, bir şeyler kırmaya başladı arkadaşlar. Birazcık şu an. Çok hiç bilmiyorum. Bir ev yaptım arkadaşlar. Esin diye. Arkadaşlar. Şundan son bir ev arkadaşlar. Şuradan bir kurtulsam bir dakika arkadaşlar. Ne diyeyim arkadaşlar ya? İki, iki, sekiz. Bakın değil. Kendim ışınlandım arkadaşlar. Hiç bakmayın.
Hmm, neymiş? Arkadaşlar burada. Daha uzaklara mı gitmiş arkadaşlar? Yapacağım ama çok da uzaklar arkadaşlar. Niye arkadaşım? Sen varsa yüklenemedim. Arkadaşlar biz burada nasıl kurtulacağız? Bu ikinci bölüm uzayacak gibi. İkinci bölümü de çok zor çekiyorum. Bir süre sonra çekip ölürüm. Arkadaşlar artık ev yapma şeyi ikinci bölümü.